Kalbinize dönün çağrısının merkezidir Mevlana Celaleddin Rumi. Telaşın sükunete, kalbin huzura, insanın insana, insanlığa kavuştuğu mekandır. Özü arayanların, sözü arayanların, gönlü ağlayanların, mekanı güzel kılan insandır diye inananların bir olduğu yerdir Mevlana Türbesi. Çağlar ötesinden bir davete, farklı dil ve dinde yüreklerin kulak kesilmesidir. Cömertlik ve yardım etmede akarsuya imrenenlerin, şefkat ve merhamette güneş gibi parlamak isteyenlerin, başkalarının kusurunu örtmede, gecenin aydınlığını görenlerin, hiddet ve asabiyette ölüp diri kalanların, tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi kucak açanların, hoşgörülülükte deniz gibi durgun kalanların, ya olduğu gibi görünen ya göründüğü gibi olanların, olmaya, anmaya, gel diye açılan şefkat kucağına, kucak açmaya geldiği yerdir Mevlana.